Sabahın ilk ışıkları sisli tepelerin ardından yavaşça yükselirken çiftlikteki hayvanların sesleri duyulmaya başlamıştı. Ahırın kapısı altın tonlu güneş ışığıyla aydınlanırken Mehmet Ağa içeri girdi. Ahır yavaşça canlanıyordu. Kedi, keçi ve tavuklar güne merhaba derken Sarı Kız ilk adımlarını sabah ışığına doğru attı. Kapıdan dışarı adımını attığında dünya bambaşka görünüyordu. Keçi, kedi ve tavuklar etrafında dolaşıyor. Sarı Kız heyecanla etrafına bakıyordu. Bu onun ilk sabahıydı. Keçi sarı kıza doğru koştu. Birlikte neşeyle zıpladılar. Tavuklar kaçışırken kedi merakla izliyordu. Uzakta Mehmet Ağa sessizce gülümsedi. Gülümsedi ama bakışları çok uzağa dalmıştı. Mehmet Ağa düşüncelere dalmışken biz dönelim Sarı Kız ve çiftlikteki dostlarına. Sabah güneşi çiftliği ısıtırken Bulut yeni gelen küçük buzağıya doğru yürüdü. Hoş geldin Sarı Kız. Üzülme, artık yalnız değilsin.
Ben annemi arıyorum.
Biliyorum ama artık biz varız. Gümüş uzaktan izlemeyi bırakıp yanlarına yürüdü.
Aramıza hoş geldin Sarı Kız. Ben Gümüş. Sabah güneşini seninle paylaşmaya geldim.
Bulut ve Gümüş'ün sıcakkanlılığını gören Sarı Kız artık çekingenliğini atmıştı. Güneş biraz yükselmiş, çimenlerde sabahın parlaklığı vardı. Tavuklar ve horozlar çiftlik avlusuna yayılmaya başlamıştı. Bunu gören Sarı Kız tavuklara doğru koştu. Etrafa kaçışan kanatlar arasında içi oyun isteğiyle dolmuştu. Bir anda gökyüzü karardı. Rüzgar esmeye, bulutlar toplanmaya başladı. Ardından yüklü bulutlardan birer birer yağmur damlaları kendini aşağı bırakıverdi. Sarı Kız böylece yağmurla tanışmış oldu. Sarı Kız'ın şaşkın bakışlarını gören Bulut ve Gümüş, Sarı Kız'ın yanına doğru geldi. Korkma Sarı Kız. Bazen yağmur bile dost olur. Yağmur dindiğinde çiftliğe sessizlik çökmüştü. Islanan toprak mis gibi bir kokuyla havayı dolduruyordu. Hayvanlar yavaş yavaş ahırın sıcaklığına sığındı. Mehmet Ağa onları her zamanki gibi tek tek yokladı. Yemlerini verdi, sularını tazeledi, sonra sessizce kapının eşiğinde durdu. Sarı Kız, Bulut ve Gümüş karınlarını doyurmuştu. Dışarıda rüzgar hafifçe eserken ahırın içi huzurla doldu. Birer birer gözler ağırlaştı. Nefesler yavaşladı. Sarı Kız başını samanların arasına koyduğunda yağmurun sesinden geriye sadece tatlı bir huzur kalmıştı.